Arkadaşlarımızla bir problem yaşadığımız zaman ya da hayalini kurduğumuz gibi arkadaşlıklar edinemediğimiz zaman bu bizim hayatımızı çok olumsuz etkileyen bir şey oluyor. Çünkü yani bunun nörobiyolojik sebepleri de var. İnsanlar diğer insanlarla bağ kurarak hayatta kalabiliyorlar ve bu bağlar onlara yeteri kadar güven vermediği zaman, o bağların yeterince güçlü olmadığını hissettikleri zaman da bunu böyle bir hayati bir tehlike gibi falan algılıyoruz sanırım. Mesela böyle çok eski arkadaşlarımız vardır. Bir zamanlar çok yakın olmuşuzdur ama zamanla artık böyle konuşacak konularımızı kaybetmişizdir. O eski uyumumuz kalmamıştır. Ama ona rağmen mesela o arkadaşlığı sürdürmek için böyle çabalıyoruzdur yani. Aman o ilişkimiz bitmesin, aman o arkadaşlığımız bitmesin. Çünkü işte dediğim gibi yani o bağı kopardığımız zaman sinir sistemimiz bunu kolay kolay kabul edebildiği bir şey değil. Ben de geçmişte böyle bazı arkadaşlıklarımın bitmemesi için çok böyle çabaladım. Ama o çaba insana böyle kendisini kötü hissettiren bir şey oluyor. Yani diyorsun ki ben niye bu kadar çabalıyorum? Benim bu kadar çabalamama gerek olmamalıydı diyoruz ve bence arkadaşlıklar kendiliğinden olmalı. Yani akışta olmalı. Bir arkadaşlığı sürdürmek için böyle çabaladığını hissediyorsan orada muhakkak bir problem vardır diye düşünüyorum. Emek vermek ve çabalamak aynı şey değil. Yani çabalamada böyle bir zorlama hissiyatı oluyor. Yani işte sen bir şeyler yapacaksın ki devam etsin. Sen böyle itekleyeceksin ki o arkadaşlık ilerlesin falan ve sen iteklemeyi bıraktığın anda o arkadaşlık olduğu yerde kala kalıyor ve hani sen ilerliyorsun ve o arkadaşlığına da bir veda etmiş oluyorsun aslında. Bu böyle şeyde çok olur. Mesela şu anda üniversiteye yeni başlayanlarınız vardır belki. İşte bu lisedeyken çok yakın olduğun arkadaşlarına üniversiteye geçtiğinde artık böyle bağların kopmaya başlar ki sen şehir değiştirdiysen ya da işte aynı üniversitede değilsen, farklı ortamlardaysanız böyle hayatlar artık farklı yönlerde ilerlemeye başlar ve artık o eski şeyiniz kalmaz, o eski uyumunuz kalmaz ve böyle yavaş yavaş kopmaya başladığını hissedersin ve bunu kabullenmek çok zor bir şeydir. Ünlü psikoterapist Stan Tatkin'in bir lafı vardır. Bazı ilişkilerde zamanla bağlar zayıflar ama sonra tekrar güçlenir ve bir ilişkiyi devam ettiren şey tarafların birbirini hiç kaybetmemesi değil, kaybetse bile yeniden bulma isteğinin devam etmesidir der. Ama o istek tek taraflı olduğu zaman ilişki bitmeye mahkum oluyor. Geçmişte böyle bağlarımı kopardığım arkadaşlıklarımı düşündüğüm zaman hani diyorum ki neden koparmışım ben bu bağları? Ulan arkadaşlık böyle bir şey değil ya. Yani arkadaşlık böyle olmamalı dediğim noktada ben o bağları koparabilmişim. Bunu görüyorum. Ne değildir arkadaşlık? Hani böyle bazı yanlış algılar var. Mesela işte arkadaşlık karşındakini ne olursa olsun her haliyle olduğu gibi kabul etmek değildir bana kalırsa. Arkadaşlıkta önemli olan şey birbirini olduğun gibi kabul etmek değil, Birbirini anlayabilmektir. Ben karşımdaki insanı anlayabildiğim ölçüde olduğu gibi kabul edebilirim. Ama onun hiç anlam veremediğim davranışları varsa, bana ters gelen davranışları varsa bunları olduğu gibi kabul etmemi kimse beklemesin. Yani bu çok saçma bir şey olur bana kalırsa. Mesela bir tane arkadaşım vardı benim. Çok böyle alaycı şakalar yapardı hep. Bu alaycı şakalarından rahatsız olduğumu dile getirdiğimde de bana işte hep şey derdi. Ya benim kötü bir niyetim yok biliyorsun ya, benim konuşma tarzım böyle. Ben alaycı şakalar yapmayı seviyorum falan derdi. Ulan yani ben seni bu halinle kabul ediyorum da ben de alaycı şakalar yapılmasını sevmeyen bir insanım. Sen de beni olduğum gibi kabul et o zaman ve bana alaycı şakalar yapma. Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Bu böyle bir kısır bir döngü haline geliyor. Yani o yüzden ben bir rahatsızlığımı dile getirdiğim zaman karşımdaki insanın beni anlamaya çalışmasını beklerim. Bu biraz da her iki tarafın birbirine olan saygısından aslında. Mesela samimiyet deyince de böyle hani her türlü şakayı yap işte böyle ne bileyim goy goy şamata gır gır ne söylersem söyleyeyim alınma falan. Yani samimiyet böyle bir şey değil. Samimiyet karşındaki insanın duygularına, karşındaki insanın hissettiklerine de değer vermek, onu anlamaya çalışmaktır bana kalırsa. Bana en samimiyetsiz gelen şeylerden biri ne biliyor musunuz? Ama bu benim huyum. Belki herkes için böyle değildir. Yani mesela karşımdaki kişi bir şeye kırıldığı zaman hani bunu bana söylemiyorsa bu beni çok kıran bir şey oluyor. Çünkü lan diyorum biz o kadar yakın arkadaşız seninle, o kadar samimiyiz. Sen bir şeye bozulmuşsun, bir şeye kırılmışsın. Yani bunu bana niye söylemiyorsun ya? Çünkü kırıldığımız şeyleri bence söylemediğimiz zaman, bunu konuşmadığımız zaman bunu içimizde büyütüyoruz ve bu o zaman aslında konuşup çok basit bir şekilde halledilebilecek bir şeyken çok daha büyük bir mevzu haline geliyor ve biz bunu halledemeyeceğimiz bir noktaya geliyoruz ve yani arkadaşlığı bu noktaya getirmek hani bana o zaman yani senin için bir kıymeti yokmuş yani sen bunu benimle konuşmaya değer görmediysen diye düşünüyorum. Yani karşımızdakine kendini açıklama fırsatı ya da bir özür dileme fırsatı, kendini affettirme fırsatı vermemiş oluyorsun sen problemleri konuşmadığın zaman. Ha ama mesela ben de her şeyi söylüyor muyum, kırıldığım her şeyi? Söylemeyebiliyorum. Bunun iki sebebi oluyor. Birincisi, eğer ben o kırıldığım şeyi kendi içimde çözebiliyorsam, kendi içimde buna mantıklı bir açıklama getirebiliyorsam, bunu o zaman karşı tarafa söyleme gereği duymam. Affedebilmişimdir çünkü zaten. Ama bunu affedemiyorsam, kendim bir açıklama bulamıyorsam buna bir türlü, o zaman bunu muhakkak ama muhakkak konuşurum karşımdaki kişiyle. Bir de konuşamamamın bir sebebi daha oluyor. Bazı insanlar mesela konuşmaya çok açık olmayabiliyorlar. Yani bazen karşımızdaki insanların konuşma üslubu, Biz onlara bir şey anlattığımızda verdikleri tepkiler bizim onlarla konuşmamayı tercih etmemize sebep olabilir. O yüzden ben mesela bir arkadaşım benimle bir kırgınlığını, bir şeyini konuşmuyorsa da bir böyle bir kendime de bir bakarım, yani bu arkadaşım bana bunu niye söyleyemedi, buna ben mi sebep oldum diye. Şöyle bir şey de oluyor arkadaşlıklarda. Mesela siz sınırlarınızı çizmiyorsunuz. Aman karşı taraf beni sevsin, aman karşı taraf beni arasın, aman karşı taraf benimle birlikte vakit geçirmek istesin falan filan diye sürekli böyle kendinizden veriyorsunuz. O sınırlarınızı hiç çizmiyorsunuz. Ve sonra bir gün dönüp baktığınızda ne oluyor biliyor musunuz? O kendinizden vere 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 artık bir şey kalmamış verebileceğiniz. Yani ortada siz kalmamışsınız. Ve o insanlar böyle başınızın tepesine çıkmış. Arkadaşlık böyle bir şey de değil. Arkadaşlık tek taraflı bir şey değildir. Sen bir şeyler verirsin, onlar bir şeyler verirler. Karşılıklı bir alışveriş durumu vardır yani. Ve sürekli hep sizden alan birileri varsa yanınızda, bence o ilişkileri de çok fazla devam ettirmemek, o ilişkileri de bir gözden geçirmek gerekiyordur muhakkak diye düşünüyorum. Sonra bir değinmek istediğim diğer konu da şu. Bu kötü gününde yanında olmak meselesinin ben çok abartıldığını düşünüyorum. Bir insanın kötü gününde yanında olmak çok kolaydır. Yani bu çok kolay olmasına rağmen bunu yapmayan insanlar var, tamam, ama kötü gününde yanında olup iyi gününde hiç yanında olmayan insanlar var mesela. Şimdi kötü gününde yanında olmak neden kolay? Bir insanın kötü gününde yanında olduğun zaman kendini iyi hissedersin. Birincisi kendi haline şükredersin. Dersin ki ya insanlar ne acılar yaşıyorlar, Allah'ım ay çok şükür dersin. İkincisi onun yanında olduğun için işte kendini iyi bir insan ve iyi bir arkadaş gibi hissedersin. Bu da sana kendini iyi hissettiren bir şey olur. Ama iyi günde yanında olmak işte o herkesin becerebildiği bir şey değil. Birincisi yani herhangi bir sıkıntı, bir dert olmadığı halde o insanı hatırlamak ve arayıp sormak mesela. Bu gerçekten değer ve kıymet verdiğin zaman, gerçekten o insanlarla birlikte vakit geçirmekten keyif aldığın zaman olan bir şey. İkincisi, bir insanın iyi gününde yanında olduğun zaman bu sana bazen sahip olmadığın şeyleri hatırlatan bir şey olur. Bazı insanlar işte bu sahip olmadığı şeyleri görüp, karşındaki insanın sahip olduğu şeyleri görüp onun mutluluğunu paylaşma becerisinden yoksun oluyorlar. Çünkü böyle bir kıskançlık, bir çekememezlik gibi hisler yaşıyorlar. İşte o yüzden bir insanın iyi gününde yanında olabilmek, işte o gerçekten samimiyet gerektiren bir şeydir diye düşünüyorum. Benim arkadaşlıklarla ilgili çokça gördüğüm bir şey de şu oluyor. Mesela çok yakın arkadaşlarımız var değil mi? O insanları aşırı sahiplenme durumu oluyor bazen. Çalıştığın binayı, masanı, telefonunu, kartvizitini sahiplenmeyeceksin. Hatta elini ayağını bile sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın der Can Yücel. Arkadaşları da böyle aşırı sahiplenmek, Onlar bir başkasıyla yakın olduğunda buna bozulmak ve böyle bir şey, ya başkasıyla yakın olabilir, seninle de yakın olmaya devam eder. Sen bunu niye bir problem haline getiriyorsun ki? Bu bence aşırı sahiplenmeden olan bir şey. Bence ilişkilerde uzaklaşmaya ve yakınlaşmaya izin vermek gerekiyor. Yani ben bazı zamanlarda ne bileyim işte hayatımda bir sürü bir şeyler olup bitiyor olabilir. Artık eskisi gibi hani seninle o kadar fazla vakit geçiremiyor olabilirim, arayıp sormuyor olabilirim. Olabilir. Yani biraz kendi haline bırakmak gerekir. Buna izin vermediğimiz takdirde o ilişki bir hapishaneye dönüşüyor. Anladınız mı? Onun etrafına böyle duvarlar örmüş oluyorsun ve ona bir hareket alanı tanımıyorsun ve o bir ilişki değil, o bir hapishaneye dönüşüyor artık. Bunu da yapmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Sen belki izin versen o insan senin hayatında çok uzun süre daha kalabilecekken sen onu kısıtladığın zaman işte o insan hapishaneden kaçar gibi artık senden kaçmaya başlıyor ve buna çabalıyor. Bir arkadaşlık birbirine bir şeyler katabildiğin, birbirini büyütebildiğin sürece daha sağlam oluyor diye düşünüyorum. Mesela bunu işte geçen gün bir arkadaşımla konuşurken dedi ki ya bazı arkadaşlıklar da böyle goy goy yapmak için, eğlenmek için var ya. Hani illa herkes sana bir şey öğretecek, bir şey katacak gibi düşünmemek lazım dedi. Ya dedim tamam, ben de her arkadaşımla oturup işte felsefe konuşayım, oturup işte hayatın anlamını sorgulayalım falan gibi bir beklenti değil bu. Yani tabii ki de goy goy yapacaksın ama yani nasıl anlatabileceğimi de bilmiyorum ama yani o akış içerisinde muhakkak sana kattığı bir şeyler olur o insanların. Gerek kendi duruşları, gerek kendi karakterleriyle, gerek sana söyledikleri, sana anlattıkları şeylerle ya da birlikte yaşadığınız, tecrübe ettiğiniz şeylerle sana bir şeyler katan arkadaşlıklar olmalı insanın hayatında diye düşünüyorum. Ve ben her insanın aslında bizim hayatımızda bir şeyler katmak, bize bir şeyler öğretmek için girdiğini düşünüyorum. Bu hala hayatımızda olan insanlar için de geçerli. Hayatımızdan gelip geçmiş insanlar için de geçerli. Yani bazıları size böyle bir zorluk verir, size bir sınav verir ve sizin bir şeyleri fark etmenizi sağlar ve gider. Bazıları gelir sizi hayatınızın bir döneminde yol gösterici olur. Sizi bir yola sokar ve hani görevini tamamlar gider. Bazıları da hep sizin hayatınızda kalır ve her zaman size destek olmak, sizi korumak, kollamak için sizin hayatınızda kalan arkadaşlar olur. Eğer arkadaşlıklarınızla ilgili kafanızı kurcalayan, böyle içinden çıkamadığınız bazı sorular varsa onlara da cevap olmuşuzdur diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.